Evet, merhaba sevgili çocuklar. Bugün Türkçe dersimizde zıt, zıt anlamlı kelimeleri işleyeceğiz. Kelime bilgisine geçtik. Kelime bilgisinde zıt anlamlı ve eş anlamlı kelimeleri öğrenmeye çalışacağız. Bugün bu haftaki konumuz zıt anlamlı kelimeler olacak. Nedir zıt anlamlı kelimeler? Birbirinin tersi, yani zıttı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Şu anda şu gördüğümüz tahtayı defterimize lütfen geçirelim. Geçirmenizi istiyorum. istiyorum. Videoyu duraklatın. Şurada görünmeyen yerler olabilir. Şunları görünür kılalım. Defterinize geçirin çocuklar burayı. Ve örnekler üzerinden konu anlatımımız başlıyor. Tekrar edelim tanımımızı. Birbirinin tersi, birbirinin tersi zıttı olan kelimelere zıt anlamlı kelimeler denir. Neler örnekleri? Bir bardak düşünün. Bardağın bir tanesi ağzına kadar dolu, bir tanesinde hiç doluluk yok. Yani boş. Bunlar birbirinin tersidir. Dolu, boş birbirinin tersidir. Erken, geç birbirinin tersidir. Geç saatte yatarız, erken saatte kalkarız gibi düşünün. Geç yatarsanız erken kalkma şansınız pek fazla yok ama geç ve erken birbirinin zıt anlamlısıdır. Uzun ve kısa. Uzun bir tane hemen çocuk hayal edin aklınızda ve kısa bir tane çocuk hemen yanına kondurun. Uzun ve kısa birbirinin tam tersidir, zıttıdır. Gündüz ve gece birbirinin tam tersidir, zıttıdır. Güzel, çirkin, ince, kalın, yaşlı, genç, şişman, zayıf. Siz de bunları videoyu duraklatıp tek tek zıttıyla beraber söyleyebilirsiniz. Dolu, boş, erken, geç, uzun, kısa, gündüz, gece, güzel, çirkin, ince, kalın, yaşlı, genç, şişman, zayıf. Şöyle de doğrudur. Yani boş başa gelip dolu sonraya da gelebilir. O da yine zıt anlamlı kelimeler olur. Yani birbirleriyle yer değiştirebilirler. Herhangi bir mahsur yoktur burada çocuklar. Yani boş, dolu diyebilirim. Geç, erken diyebilirim. Kısa, uzun, gece, gündüz, çirkin, güzel, kalın, ince, genç, yaşlı, zayıf, şişman diyebilirim. Zıt anlamlı kelimelerim birçok e, sayıda var. Bunlarla alakalı alıştırmaları sizinle paylaşacağım. Onların bulamadığınız kısımlarını internetten bulmaya çalışabilirsiniz. İnternet araştırmacısı da ol-, olmuş olursunuz hem böylelikle. İnterneti amacına uygun bir şekilde kullanmayı da öğrenmiş olursunuz. Zıt anlamlı kelimelerin cümle içerisinde kullanılış şekillerini de bir sonraki dersimizde sizinle paylaşacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.